Hatırlarım, bugün gibi Sessiz geçen, son geceyi Başın öne deyik bir suçlu gibi bana verdi hediyeyi iki küçük kol düğmesi bütün bir aşk hikayesi İki düme, iki ayrı kolda, bizim gibi ayrı yolda. Akşam olunca susururum herkesi her her şeyi gelir kol düğmelerimin birleşme saati. Usul usul çıkarır koyarım kutuya yan yana. Bitsin bu işkence kalsınlar bir arada. Heyhat sabah gün ışılda yalnız gece buluşanla yaşlı gözlerine ayrılırlar düğmeler gibi bizim gibi